Merhaba değerli öğrenci arkadaşlarım. Şimdi sayfa iki yüz yetmiş beş ve iki yüz yetmiş altıdaki değerlendirme sorularını çözeceğiz. Birinci soru gördüğünüz gibi bir eşleştirme sorusu. Daha doğrusu şuradaki ifadeleri sağlayan kelimeleri seçeceğiz. Kenarlar birbirine eş olan fakat köşegenleri birbirine eş olmayan dörtgen hangisi arkadaşlar? Sadece eşkenar dörtgen olduğu için beş diyoruz birinciye. B şıkkı köşegenleri birbirine dik ortalayan dörtgen. iki tane var. Birisi kare, diğeri eşkenar dörtgen olduğu için üç ve beşi seçiyoruz. C'deyiz. Karşılıklı kenarları eş ve köşegenleri birbirini ortalayan dörtgen ki bu dört tane arkadaşlar. Paralel kenar, kare, dikdörtgen ve eşkenar dörtgen. Bu nedenle iki, üç, dört ve beşi seçiyoruz. Ç'deyiz. Yalnızca karşılıklı iki kenarı birbirine paralel olan dörtgen nedir arkadaşlar? Yamuk olduğu için sadece bunun cevabı sadece bir. Dikdörtgenin kenar özelliklerini taşıyan ancak iç açıların ölçüleri doksan derece olmayan dörtgen. Bunlar nedir arkadaşlar? Paralel kenar ve eşkenar dörtgen olduğu için iki ve beş. İkinci soruda birinci soruya çok benziyor arkadaşlar. Şuradaki ifadeyi sağlayanları ne yapacağız? Sağ tarafta işaretleyeceğiz. Karşılıklı kenar uzunlukları eşittir diyor. Ne bunlar? Paralel kenar, dikdörtgen ve eşkenar dörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Deltoid biliyorsunuz sadece ikişer ikişer eşit olan bir dörtgendi. Köşegenleri birbirini ortalayan dörtgenler neler? Paralel kenar, dikdörtgen ve eşkenar dörtgen. Yine deltoid bunu sağlamıyor. Açıları dik olan, sadece açısı dik olan arkadaşlar burada nedir? Dikdörtgendir. Diğerlerinin açıları dik değildir. Köşegen uzunlukları eşittir. Paralel kenarda köşegen uzunlukları eşit değil. Dikdörtgen de eşit. Eşkenar dörtgen de eşit değil ama birbirini ortalıyordu. Deltoid'de de aynı durum var. Ağırlık merkezi köşegenlerin kesim noktasıdır diyor. Paralel kenar sağlar, dikdörtgen sağlar, eşkenar dörtgen sağlar, deltoid sağlamaz. Üçüncü sorudayız. Doğru yanlış sorusu. Yamuğun üç kenar uzunluğu birbirine eşit olamaz diyor. Eşit olabilir arkadaşlar. Mesela şöyle olabilir. Öyle bir ikizkenar yamuktur ki üst taban bu yan kenarlar eşit olabilir. Dolayısıyla bu ifade nedir? Yanlıştır. Köşegen uzunlukları eşit olan yamuğa ikizkenar yamuk denir. Doğru arkadaşlar. Çünkü ikizkenar yamukta köşegenler birbirine eş oluyordu. Bu nedenle bu ifade doğru. Her dikdörtgen aynı zamanda bir paralel kenardır. Evet doğru arkadaşlar. Çünkü karşılıklı kenarlar hem paralel hem de birbirine eşit. Bu doğru.
Deltoid köşegenlerin kesişim noktası aynı zamanda ağırlık merkezidir diyor ki bu yanlıştır. Çünkü bakın şöyle bir deltoidi ele alacak olursak köşegenlerin kesiştiği şu nokta bu şeklin ağırlık merkezi olamaz. Dördüncü sorudayız. Bizden karenin bir kenar uzunluğu isteniyor. A E on iki, B açısı yani E B A açısı altmış dereceymiş. Şu E noktasından bir tane dikinersek arkadaşlar, şuraya da F dersek iki tane özel üçgen karşımıza çıktı. Bir tanesi bura altmış olduğu için otuz altmış üçgeni, diğeri de köşegen açıortay olduğundan dolayı kırk beş kırk beş olan ikizkenar dik üçgen. İkizkenar dik üçgenden başlayacak olursak hipotenüs on iki olduğuna göre A A A kök ikiden on iki bölü kök ikiden bir kenarın uzunluğu altı kök iki olur. Dolayısıyla A F ile E F nedir? altı kök ikidir. otuz altmış dik üçgeninde altmış derecenin karşısı otuz derecenin karşısının kök üç katı olduğundan dolayı otuz derecenin karşısını bulmamız için, bulabilmek için altı kök iki kök üçe böleceğiz. Eşleniyle çarparsak altı kök altı bölü üç, bu da nedir? iki kök altıdır. Buradan da F B uzunluğu iki kök altı olur. Bizden karenin bir kenar uzunluğu isteniyordu. İkisinin toplamı bize karenin bir kenar uzunluğunu verir ki o da nedir? altı kök iki artı iki kök altı birimdir. Beşinci soruya geldik. Yandaki dikdörtgen şeklindeki arsaya bir, iki, üç nolu bölümleri bina yapılacakmış. Bu üç bölümün alanı birbirine eşitmiş. Neyse başlayalım. üç bölümün alanı birbirine eşit olduğuna göre ve şu uzun kenar iki yüz olduğuna göre hemen yönetim bölümünün şu kenarın uzunluğunu bulabiliriz. altmış artı altmış yüz yirmi, geriye seksen kalır ve bunun alanı seksen çarpı x'ten seksen x'tir. üç bölümün alanı da birbirine eşit olduğu için şuralara seksen x'i yazalım. Bunların alanı da ne olacak? seksen x olacak. İmalathane ile Ar Ge bölümü birer yamuk olduğu için şu kenarlar bilinmiyor. Bunlara h diyelim. Her birinin alanı alt taban artı üst taban. Bakın h ve x'ler alt ve üst tabandır. Yüksekliği nedir burada? altmıştır. Bölü iki ne olacak? seksen x olacak. Çünkü üçünün de alanı birbirine eşit verilmiş. Burada gerekli işlemleri yapalım arkadaşlar. altmış ile sekseni kaçla sadeleştirelim? yirmi ile sadeleştirirsek üç kez var, dört kez var. Sonra şöyle bir yapalım. H artı x çarpı üç eşittir iki çarpı dört x'ten sekiz x'tir. H artı x ne olur? sekiz x bölü üç olur. X'i karşı tarafa atarsak h'ı buluruz ki o da ne olacak bir bakalım. Payda eşitlediğimizde beş x bölü üç olur. Şunun uzunluğu, yani h dediğimiz şuranın uzunluğu. Her ikisi de beş x bölü üç.
Bizden istenen bahçenin alanının bir numaralı bölümün alanına oranı kaçtır diyor. Bahçenin alanını bulmamız lazım. Bir nolu alan belli. seksen x'ti zaten. Pekala, bahçenin alanını nasıl bulacağız? Bahçe gördüğünüz gibi bir yamuk arkadaşlar. Üst tabanı seksendi. Alt taban zaten iki yüzdü. Bize yükseklik lazım. Yüksekliği şuradan bulacağız. Şurası neydi? X idi. beş x bölü üçten x'i çıkarırsak iki x bölü üç olur bahçenin yüksekliği. Ve şimdi bahçenin alanını bulabiliriz. Şöyle bahçe diyelim. Eşittir. Alt taban artı üst taban iki yüz seksen çarpı yükseklik iki x bölü üç bir de bölü iki diyoruz. Şunlar sadeleşir. iki yüz seksen x bölü üç olur bahçenin alanı. Şimdi de bahçenin alanını bir numaralı bölümün alanına oranlayacağız. Bu bahçenin alanıydı. iki yüz seksen x bölü üç bölü seksen x. Burada işlemleri dikkatli yapalım. X'leri sadeleşir. iki yüz seksen bölü üç çarpı bir bölü seksen. Şöyle bir sadeleştirme yapalım. sekiz ile yirmi sekiz dört ile sadeleşir. ikiye yedi ve en son bunun cevabı arkadaşlar yedi bölü altı olur. Altıncı soruda A B C D bir kareymiş. E D ile E A eşit. C E uzunluğu iki kök beşmiş. A E D üçgeni ikizkenar dik üçgen olduğu için bunu kullanabilmek için şöyle E'den B C'ye bir dik çizelim. Yani A B ve D C kenarlarına paralel olacak şekilde. Burasını dik çizdiğimiz için arkadaşlar A E D özel bir üçgen, ikizkenar dik üçgen. Bunlar kırk beş kırk beş olur. Şuralarda kırk beş olur ve şu üç parça, hatta rengi değiştireyim arkadaşlar. Yeşil renk vurgulamış olduğum şu parçalar birbirine eşit. Bunların her birine A A diyelim. Bu durumda karenin bir kenarı iki A olur. Şuralarda iki A, şurası da iki A. Şu dik üçgene odaklanırsak arkadaşlar, bu dik üçgenin dik kenarları A türünden belli. Yani şu kenar A, uzun kenar A artı iki A'dan üç A. Hipotenüsü iki kök beş. Pisagor teoremi uygularsak üç A'nın karesi dokuz A kare artı diğeri A kare eşittir. iki kök beşin karesi yirmi. A kare eşittir iki. Bu burada kalsın. Bizden ne isteniyor? Karenin alanı nedir diyor. Karenin bir kenarı iki A olduğu için alanı bir kenarın karesidir. Buradan da dört A kare olur. A kareyi iki bulmuştuk. Getirelim, yerine yazalım. dört çarpı ikiden cevap sekizdir.
Geldik yedinci soruya. yedinci soruda arkadaşlar B'nin aldığı yol şu şekilde. Çünkü doksan derece döndürülüyormuş. Nedir? Çeyrek bir çember kadar yol alır. Öyleyse şu mavi renkli olan, yani köşegenleri olan dikdörtgenin nedir? Çemberin yarıçapıdır. Ki çeyrek olduğundan dolayı iki pi r bölü dört diyeceğiz. Çünkü doksan derece neye eşitmiş? on pi'ye eşitmiş. Hemen şurada pi'leri sadeleştirelim. iki ile dördü de sadeleştirelim. R eşittir yirmi olur. Bu R eşittir yirmi dediğimiz dikdörtgenin köşegen uzunluğu ve şimdi ağırlık merkezleri arasındaki uzaklığı bulabiliriz. Bu nedenle ekranı silelim. Sadece R eşittir yirmi, yani köşegene odaklanalım. Köşegeni yirmi bulmuştuk. Şunların her biri arkadaşlar biliyorsunuz birbirine eşit olduğu için her biri onar birimdir. Dikdörtgenin ağırlık merkezi köşegenlerin kesiştiği noktadır. Şunlar, yani şu maviyle vurgulayayım arkadaşlar orayı. Şunlar. Bu ikisini birleştireceğiz. Bize bu mesafe soruluyor. Şurası nedir? doksan derecedir. Dolayısıyla şurada dik üçgenin hipotenüs uzunluğu soruluyor. Onar onar olduğu için şöyle ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık şuraya G bir, şuraya G iki dersek G bir ile G iki arasındaki uzaklık on kök ikidir. sekizinci sorudaki şekiller arkadaşlar birer eşkenar dörtgen. Dikkat edeceğimiz nokta şurası. E G ve F H köşegenleri A C ve B D'ye göre üçer metre daha kısa. Bu ne demek? A C E G'den, D B D H F'den üç birim daha fazla demek. Şu uzunluklara X, X, Y, Y dersek A C köşegeni iki Y artı üç, diğeri iki X artı üç olur. Dolayısıyla A B C D'nin alanı iki x artı üç çarpı iki y artı üç bölü iki ile bulunur. İçerideki yeşil alanın alanını çıkararak şu koşu bandının koşu kısmının alanını bulmuş olacağız. iki x çarpı iki y bölü yeşil alanın alanı eşittir beş yüz kırk dokuz. Şurada dağıtırsak arkadaşlar dört x y artı altı x artı altı y eksi dört x y, paydalar iki olduğu için beş yüz kırk dokuzda çarparsak bin doksan sekiz olur. Bize ne soruluyor? Önce bir ona bir bakalım. E G ile H F'nin toplamı, yani iki x ile iki y'nin toplamı soruluyor. Sağ tarafta ne yaparsak bunu buluruz. Ona odaklanalım. Şunlar gider arkadaşlar. Bir de şurada dokuz vardı, onu unutmuşum. Karşı tarafa atarsak altı x artı altı y bin seksen dokuz olur arkadaşlar orası. Şunu bulmak için de üç parantezini alırsak iki x artı iki y eşittir bin seksen dokuz. üçe de bölersek arkadaşlar bin seksen dokuzu üç yüz altmış üç olur.
Evet, dokuzuncu soru bir katlama sorusu. Biraz dikkat istiyor arkadaşlar. A D altı ise karşı taraf da altı. Yani şuradan eğer biz dikdörtgeni tamamlarsak ikinci durumda şurası da altı olacak. A B sekiz, şurası da zaten sekiz. Katlanılan üçgenler birbirine eştir arkadaşlar. Bu nedenle B C diğer B C'ye eşit. Burası da altı santimetre. Ayrıca şu açılar da birbirine eşit. Dikdörtgen bir paralelken olduğundan dolayı özünde C A B açısıyla şuradaki E C A açısı eş olup şurası ne oldu? İkizkenar üçgen oldu. Yani A E ile E C birbirine eş oldu. Bunlara X X diyelim. Ayrıca A B sekiz olduğu için şurası da sekizdir. E A X olduğu için E B sekiz eksi X olur. Ve şu dik üçgenden X'i bulursak istenen alanı bulmuş olacağız. Pekala, burada ne yapacağız? Pisagor teoremi uygulayacağız. altının karesi artı, yani otuz altı artı sekiz eksi x'in karesi eşittir hipotenüsün yani x'in karesi. Burada işlemleri yapalım. altmış dört eksi on altı x artı x kare eşittir x kare. X kareler gider buradan. on altı x eşittir yüz olur. X eşittir yüz bölü on altıdan sadeleştirirsek yirmi beş bölü dört olur. Şimdi biz yirmi beş bölü dördü bulmakla nereyi bulduk arkadaşlar? Alanla aradığımız üçgenin taban uzunluğunu bulmuş olduk. yirmi beş bölü dört. Bu tabana ait yükseklik ne arkadaşlar? altı. Öyleyse alan altı çarpı yirmi beş bölü dört çarpı yani bölü iki, yani çarpı bir bölü iki. Bu da gerekli işlemleri yaparsak şöyle bir sadeleştirelim. üç çarpı yirmi beşten yetmiş beş bölü dörttür. onuncu soruya geldik. Paralel kenarda köşegenler eşit alana bölerdi paralel kenar. Yani bunların her biri de birbirine eşit olduğu için A bölü dört A'dan bir bölü dört. Sağ tarafta şöyle bir özellik vardı arkadaşlar. E ve F'ler orta nokta olduğu için bunun alanın tamamına sekiz A dersek A D E iki A olur. Benzer şekilde A B F de iki A olur. Şurası da sekizde biridir arkadaşlar. Geriye kaç tane kalacak? üç tane kalacak. üç A kalacak. Buradan da üç A bölü sekiz A'dan cevap üç bölü sekizdir. Aslında bunların her biri bir özellik. L D ve N C eşit olduğundan dolayı arkadaşlar şöyle birleştirirsek ve şuraya T diyelim. L T N'nin alanı A ise şu paralel kenarın alanı iki A olur. A B N L paralel kenarına dönelim. Buraya B dersem şuranın alanı iki B olur. Dolayısıyla taralı alan bütün alanın yarısıdır. Çünkü iki A artı iki B tamamı, istenen yer A artı B. Burayı sadeleştirirsek bir bölü ikidir.
Ç şıkkında F ile B'yi birleştirelim ve burada kullanacağımız bilgi şu. Taban uzunlukları aynı, yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanları birbirine eşitti. Dolayısıyla B C F'ye ben A dersem şurası da A olur. Yani F B E üçgenin alanı da A olur. D F'nin tabanı da bunlar eşit olduğu için yükseklikleri de aynı. Burası nedir? A'dır. Ve şu kısım paralel kenarın yarısıdır. Toplam üç A idi diğer üç tane üçgenin alanı. Burası da üç A'dır. Dolayısıyla taralı alan dört A bölü bütün alan altı A. Sadeleştirirsek iki bölü üçtür. onuncu sorunun D şıkkındayız. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu parçaların her biri birbirine eşit. Böyle bir özellik vardı. M ile N orta nokta olduğu için. Şöyle birleştirirsek B N ile N C eşit olduğu için şu üçgenlerin alanları birbirine eşittir. A A diyelim. Yani şuraya T dersem T B N üçgeni ile T N C üçgenin alanları eşit. Bunlara A A dedik. Bu ikisinin toplamı iki A olduğu için şuradaki D T C üçgenin alanı da iki A olur. Şu tabanlar aynı olduğundan dolayı bunların her biri iki A olur. Ayrıca şurada kelebek benzerliği var arkadaşlar. Bakın burası dört A. Şurası ne olacak? Kelebek benzerliği var demiştim. M, M, iki M dersek benzerlik oranı bir bölü iki. Alanlar oranı bunun karesidir. bir bölü dörttür. Yukarısı dört A olduğundan dolayı şurası nedir? A'dır. Burası A ise şurası da üç A'dır. Şimdi toplam alan on iki A paydaya yazalım. Taralı alan üç A artı A'dan dört A, sadeleştirirsek bir bölü üçtür. Aslında kaynaklarda bununla ilgili özelliklere baktığınızda direkt buranın bir bölü üç olarak verildiğini görürsünüz. İspatı da bu şekilde daha farklı da ispatlanabilir ama yeterli arkadaşlar. Burayı şöyle ilerleyeceğim arkadaşlar. Şurası A ise şu iki üçgen benzer üçgen olup orta taban olduğundan dolayı bir A, üç A. Şunlar da aynı şekilde köşeler hep A arkadaşlar. Şurası da üç A olacak. Şurası da üç A, şurası da üç A. Paralel kenarın alanı şunun dört katına eşittir. Şunlar eşit olduğu için arkadaşlar. Burası toplam beş A yapıyor. Bütün alan yirmi A olur. Mavi renkli A'ları toplarsak beş A burada var. beş A şurada var. on A. üç üç on altı A oldu. Buraya dört A kalır. Şimdi oranlayalım. dört A bölü yirmi A'dan cevap bir bölü beştir. Aslında bu da bir özellik arkadaşlar. on birinci soruda sağ taraftakini ispatlarsak yeterli olacak arkadaşlar. Şöyle yaptık. P noktasından Dikdörtgenin kenarlarına paralel ve dik olacak şekilde iki tane doğru parçası çizdik. Şuraya X, şuraya Y dedim. Şurası M, şurası da N'dir. Bunların karşılıkları da hep eşit olacak. N, N, M, M. Neyse. Şimdi bakın şuradan başlıyorum. D P'nin karesi, Pisagor teoremi uygulayacağız. Dik kenarlar N ve X olduğu için X'in karesi artı Y'nin karesi. Gelelim şu P B'ye. P B'nin karesi. Yine burada hipotenüs var. Bakın arkadaşlar. Y kare artı M'nin karesi. Bu ikisi burada kalsın. Biz şu eşitliğin doğru olduğuna olup olmadığına bakıyoruz. Şimdi A P'nin karesiyle P C'nin karesini bulalım. A P'nin karesi, A P şurası. Öyleyse şu dik üçgenden ilerleyeceğiz. M'nin karesi artı X'in karesi. Diğerini yazalım. P C'nin karesi, P C neresi? Şurası. Buradaki dik üçgenin kenarları N ve Y. N kare artı Y kare. Şurayı yanlış yazmışım arkadaşlar. Orayı düzeltiyorum. Bakın D P'nin karesi ne olur? N kare artı X kare olur. Neyse sağ tarafa baktığınızda ne var burada? X kare, Y kare, M kare artı N kare var. Şurada ne var? Bakın X kare, Y kare, M kare artı N kare var. Yani değerler eşit olduğu için şunların toplamı bunların toplamına eşit. Böylece ispatlamış olduk. İki sayfayı da bitirmiş olduk. Biraz hızlı oldu ama arkadaşlar alt öğrenme alanında epey soru var. kırk dört tane. Hatta kırk sekiz tane. Onları bitirmem gerekiyordu. O yüzden biraz hızlı oldu. Umarım anlaşılır olmuştur olabildiği kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi dersler.